Ay çok güzel kestirmişler seni. Bak çok güzel oldu.
Teşekkürler. Merhaba, sen de bu arada Hayal Ailesi kanalındasın.
Ve bugün Adrian'ın babaannesine gidiyoruz. Hayal Ailesi. <laughs> Ya ben birazcık heyecanlıyım ama.
Ya merak etme, heyecanlanma. Çünkü yani normal bir babaanne. Merhaba babaanne.
Merhaba.
Merhaba. Здрасте, здрасте.
Canım bak buna tercüme et. Ben bunları kendim pişirdim de.
Hı. Это вот э, печеньки от polen. <laughs> Evet, önce ana yemeği yiyelim.
Adrian bu ne?
Ya bu etli e, jöle bir şey.
Ням-ням-ням. Ням, ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням.
Adrian babaanneni oyala.
Бабуля, смотри.
Ay çok teşekkürler. Çok güzel olmuş.
Polen bunun için dedin ya. Şimdi bir, biraz daha sana koyacak.
Hayır.
Ням-ням-ням. Вкуснятина.
Gidi gidi gel.
Nom-nom-nom.
<laughs> Sehr gut. Hayır Polen, kedi bunu sevmiyor.
Ne yapacağız o zaman?
Şimdi sen babaanneyi oyala. Çünkü ben bunu yiyeceğim.
Tamam. Aa, oh, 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 oh.
Evet. Калинка, калинка, калинка моя, саду ягода, калинка, малинка моя.
Kakalika kalika maya sana ягода var.
Бабуля, спасибо, теперь попьем чай. Ya babaanne teşekkür ederim. Her şey çok güzeldi ya. Ama şimdi çay içelim.
Evet, bence de çay içelim. Bence de.
Спроси у нее, она готовила. Чай.
Aa, evet.
Evet.
Bunu biliyorum. Çay.
Evet. Bu normal olması lazım.
А? Чай, чай, чай. Пей, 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 пей.
Bu normal gerçekten.
Мяу. Бедненькая моя кошечка.
Ya şimdi babaannemle tanıştık. Babaannemi gördük. Şimdi de gidebiliriz.
Tamam.
До свидания, бабушка!
Bay bay, görüşürüz. Bay bay.
Бабуля, до свидания!